Herkese merhabalar. Silivri cezaevinden bildiriyorum. Mu acaba? Bu fotoğrafların sırrı ne? Hemen size açıklıyorum. Bursa'daysanız kesinlikle gitmeniz gereken bir öneriyle geliyorum. Gittiğiniz bütün mekanları unutun. Çünkü burası hapis kafe.
Siz hiç hapse girdiniz mi?
Bursa'da yeni açılan hapishane konseptli kafeye her zaman girebilirsiniz. Keşfettiğimde çok ilgimi çekti.
Temiz çamaşırı getirdiniz mi?
Getirdim kızım. Victoria.
Yakışıklı güvenlik. Biz oradan bir moka lütfen ya.
Hayır. Özel konsept olduğu için fiyatlar uçuk sandım ama öyle değilmiş. Tatlı ve kahve lezzeti harika. Dekorasyon ve menüdeki isimlere de hayran kaldım. Hapishane kıyafetleri giyip fotoğraf da çektirebiliyorsunuz.
Hazır mısınız?
Hazırım.
1, 2, 3.
Birlikte hapse girmek istediğin arkadaşlarına gönder. Daha fazlası için de beni takip edebilirsiniz.
Geçmiş olsun inşallah.